Arkadaşlar merhabalar, yeni bir montaj videosu hazırlıyoruz sizler için. Gördüğünüz gibi gaming bilgisayar toplayacağız. Parçalardan bahsetmek istiyorum hemen sizlere. Asus Z170A board'umuz var arkadaşlar. DDR4 3400 MHz Gigabit LAN portu var anakartımızın. Işığı açtığın için teşekkür ederim Hasan abi. USB 3.1 Type-C vesaire gibi özellikler var arkadaşlar. Z170A modeli Asus anakartımız. Sistemde kullanacağımız işlemci i7 6700K arkadaşlar, 1151 pin. 4 GHz 8 MB cache belleğe sahip işlemcimiz. Gördüğünüz gibi. İşlemci box arkadaşlar, içerisinden fan çıkmıyor. Bunun için Intel'in soğutucusunu kullanacağız. TS15A soğutucu arkadaşlar. Intel'in stok fanı. Daha sonra Kingston uv400 SSD'miz var arkadaşlar. 480 GB, 540 MB saniye, 500 MB saniye okuma ve yazma hızına sahip Kingston marka SSD'miz arkadaşlar. SSD haricinde 1 TB Western Digital marka diskimiz var arkadaşlar. 64 MB cache belleğe sahip, SATA 3 destekli. Diskimi de söyledim. Ne kaldı? RAM'i söyleyeyim abi o zaman. GSKILL 16 GB 2400 arkadaşlar. DDR4 RAM'imiz. CL15 gördüğünüz gibi kit RAM'ler. Standart DVD writer'ımız var arkadaşlar burada. Kullanacağımız. Ekran kartından bahsetmek istiyorum. MSI GTX 970 arkadaşlar. 4 GB 256 bit. MSI GTX 970. Neydi Hasan abi? XIGMATEK Talon kasa arkadaşlar. 750 Watt güç kaynağına sahip kasamız. Hasan Bey görselini gösteriyor şimdi sizlere. Bu kasaya daha önce montaj yapmadık herhalde, değil mi? Yapmadık. Bu kasayı ilk defa montaj yapacağız arkadaşlar.
Burada yapıldı ama videoda ilk defa.
Ya, videoda yapmamışız. Videosunu ilk defa çekiyoruz. Ben parçaları birleştirip montaja geçiyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere.
Fanı bunda kullanmanın amacı nedir abi?
O fan bu işlemci için yeterli de o yüzden abi. Gayet yeterli hem de.
Arkadaşlar diyorlar ki yanar diyorlar.
Sessiz de çalışıyor. Kim? Kaç kere yakmış arkadaşlara sorar mısın?
Arkadaşlar.
İşlemciyi.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir cevap oldu.
Ben bugüne kadar fandan dolayı yanan işlemci görmedim.
Hasan Bey size SSD ve diskimizi gösterdi arkadaşlar. Şu an montajlarını yapıyor. Hemen bu ekran kartı için arkadaşlar 8000 iki tane güç girişi. 970'de tek mi istiyor, iki tane mi?
Onu bilmiyorum da üzerinde var.
Ekran kartını açalım mı?
Yetiyor yani.
Açmamızı istiyor musun?
Yok.
Arkadaşlar SATA kablomuz modüler. Bunu da takalım.
Ekran kartını açalım mı?
Bunu ben alayım mı?
Hazır mısın?
Evet.
Şimdi adam soracak. Kardeş bu 1060 ile aynı para, niye almadın? Ne diyeceğim?
Onu bir açıklar mısın?
Kim?
1060'tan daha ya testlerde 1060 daha iyi çıkıyor.
Testlerde 1060 daha iyi çıkması normal. Çünkü daha yeni nesil bir şey.
Millet zannediyor ki biz bunları kakalıyoruz, elimizdeki stokları eritiyoruz zannediyorlar. Halbuki öyle değil.
Elimizde kaldı, bunu ne yapalım? Çöpe mi atak yani?
Halbuki ise öyle değil arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Nasıl abi? Yani biz bu elimizde kaldı, ne yapacağız?
Bunlar hala aktif olarak kullanılan kartlar bunlar.
Tabii canım.
Çöpe mi atalım yani bunları, ne yapalım?
Fiyatı biraz daha düşüyor yani.
Tamamen müşteri isteği. 1060 192 bit herhalde değil mi?
Evet.
Bu 256 bit.
Evet.
Bu 4 GB, o 6 GB.
Ya 6'sı da var, 3'ü de var onun.
Üçü de var mı?
Var.
Bu 6 GB da herhalde aynı para diye yani yaklaşık.
Yani. Ama bence bu kart daha kaliteli bir kart.
Abi tabi tercih meselesi herkesin. Ona bir şey diyemeyiz. Adam
Adamın mesela hayalidir. Ta 3 yıldan beri 970 almak.
970 alacağım diye kafaya koymuştur adam, almıştır. Bunda şey yok.
Baş.
Bu ışıklandırmalar falan yok.
Yok yok yok. Bu sade. Hiçbir şey yok.
Abidik gubidik renkler yanmıyor. Şurada herhalde MSI yanıyor sadece.
Evet, aynen.
Arkadaşlar ekran kartımız MSI GTX 970 4 GB 256 bit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sisteme bunun montajını yapacağız. 8 pin ve 6 pin güç girişi var. Bunları doldurmamız gerekiyor görüntü alabilmek için arkadaşlar. Bunları kesinlikle atlamayın. Çok önemli nokta. HDMI, DisplayPort, 2 adet de DVI çıkışımız var. Gördüğüm kadarıyla. Ekran kartımız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kırmızı siyah şekilde fan modellemesi yapılmış. Üst kısım plastik, altında bakır soğutucular var arkadaşlar. Üst taraftan görebildiğim bunlar. Ekran kartımız gördüğünüz gibi. Şimdi bunun montajını yapacağız kasaya. Arkadaşlar montajı bitirdik. Sizin için hemen testini yapıyoruz sistemin. Anakartımız Asus markaydı. Z170 A serisi arkadaşlar. i7 6700 işlemci kullandık. 6700K kullandık değil mi Hasan abi?
Evet abi.
6700K kullandık. 16 GB 2400 RAM'imiz vardı arkadaşlar. 480 GB Kingston SSD, sabit 1 TB diskimiz vardı. Ekran kartı olarak da 970 kullandık MSI marka. Şunu bulamadık. En sonunda bulduk arkadaşlar. Ön tarafında bir tane fan var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, sistem hazır, gördüğünüz gibi i7 6700 işlemcimiz, RAM'lerimizi görüyoruz burada. Fan işlemci frekansları otomatik arkadaşlar. 480 SSD, 1 TB disk. DVD writer'ımızı da burada görüyoruz. Şu an sistem hazır arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.